Bugün salopet elbise dikiyoruz. Hem de en tatlısından. Merhaba, ben Diana. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu tatlış elbise nasıl dikilir birlikte en ayrıntılı şeklinde inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım.
İlk önce kalıbın detayları gözden geçirelim. Bu modelde kavisli zor detayımız yok. Sadece böyle dikdörtgen şeklinde bütün detaylar tasarlandı. Bu modelde en önemlisi yapım aşamaları dikkatli bir şekilde takip etmek. Şimdi bizim böyle detayımız mevcut. İki detay olarak keseceğiz. Hangi serisine ait kodlandırdım ve bu serisine ait lastik ölçüsünü bu kenara yazdım. Eteğin ucuna gelen fırfır detayımız var. Modelimizin üst kısmı detay, dar kısmı yukarı tabii ki bakacak, geniş kısmı aşağı bakacak. İç kısmında ekleyeceğimiz detayımız var. Kemer detayı sadece ön kısmını yerleştiriyoruz. Arka kısmında bizim burada bu detayımız var. Bunu katlayarak lastik toneli oluşturacağız. Bu sadece ön tarafı için ve askımız var. Detaylarda tüm yönler dümdüz olduğu için yan yana yerleştirip geçirebiliyoruz. bir, bir, bir detay, kemer iki, iç bir, askı dört. Hiçbir pay bırakmıyoruz. Kumaşın üzerinde ne şekilde yerleştirelim göz atalım. Uzun detayımız, askı detayımız bir, iki, üç, dört. Bu üst kısmı yerleştiriyoruz ve her tarafta en azından sıfır beş pay olarak boşluk bırakalım. İç detayımız bir tane var. Buraya yerleştirdim. Kemer iki tane, bir, iki açtık. Bir detay geçirdik ve lastik toneli kıvırdık, geçirdik. Bütün işaretleri geçirdim. Şimdi bu çizgilerden detayları kesiyoruz, hazırlıyoruz. Tüm detayları çizgilerden kesiyoruz, pay bırakmıyoruz. Sadece üst kısmı unutmayalım. Her taraftan sıfır beş pay olsun. Bu şekilde geçirdik. Yüz yüze bakacak şeklinde detayları yerleştirdik, iğneledik. Kalıbın üzerinde belirttiğim ölçüde lastik hazırlıyoruz. Ucuna dantel, dantel detaylardan her zaman bir tık daha uzun tutalım. İç detay için iki dantel ve askı için birer dantel hazırlıyoruz. Ve iç detayla dikimimizi başlayalım. Şimdi dantel şekilli kısmı içine bakacak şeklinde kenardan yerleştiriyoruz, dikişle sabitliyoruz. Düz dikişi dağıttım ve kenara da zikzakla kapattım. Detayımızı bu şekilde açalım. Ve ikinci dantelimizi şimdilik böyle hem dantel hem payı Bir tarafa alıyorum. Bu tarafta danteli dikerken onları kaptırmayalım çünkü detayımız dar. İkinci tarafı da yerleştirip sabitliyoruz. İkinci tarafı da diktikten sonra bu içindeki pay içe bakacak şeklinde detay açıyoruz. Bu payı da böyle düzeltiyoruz. Tam üst üste geliyor. Ütüleyelim. Ortadan bir dikiş atmamız yeterli olur. İçindeki payları da sabitlemiş oluruz. Dantel genişliğinden dolayı dikiş payı farklı tutuyoruz. Mesela bakalım tavşan serisinde oyuncakların hazır iç kısmı bakarsak üründe, detayda ölçümüz aynı ama şu kumaş kısmı farklı oldu. Çünkü buradaki dantel biraz daha dar, buradaki daha geniş. O yüzden dikerken ona göre ayarlıyoruz. Bu iç kısmı bir buçuk santim toplamında olacak. Tüm dikişler atıldı ve bu detayın uzunluğuna göre kenarları temizliyorum. Şimdi etek detaylara geçiyoruz. Bu daha uzun olanı alıyoruz ve burada bizim lastik tüneli için fazlalığı iki santim var. bir, bir. Atlayalım, ütüleyelim. Detayın ortasını bulalım. İç detayın yüzey tarafı terse bakacak şeklinde böyle orta ortaya denk getiriyoruz. Kenardan sıfır bir bırakarak kilitle başlıyoruz. Kilitle bitiriyoruz. Lastik tünelimizi oluşturuyoruz. Bu detay içinde. Bu arada lastik çok ince bulamıyorsanız, benim şu anda lastik yaklaşık sıfır sekiz. Daha kalınsa bu ölçüden bu tüneli bir tık daha kalın oluşturun. Şimdi bu lastiği geçiriyoruz. Lastiği geçirirken mutlaka düzeltiyoruz, içinde böyle dönmesin. Lastik geçirirken bu kısımda tünelde kumaş içe doğru kıvrılıyor. Buradan tutuyoruz. Lastik sanki çıkartıyormuşuz gibi o kumaşı düzeltiyoruz. Düzelttik. Yavaşça çekiyorum. Yeniden düzeltiyorum. Lastik yaklaşık bir santim boşta kalıyor. Bunu neden dibe kadar getirmiyoruz? Buradan hemen sökülmeye başlamasın diye. Buradan direkt çıkartmıyoruz. İlk önce böyle ayarladık. Burada güzelce sabitleyelim. Şimdi biz bunu tamamlıyoruz. bir santim olarak da burada bırakalım. Sabitleyelim. Ve eteğin arka detayımız şimdilik hazır. Bu lastik uçları şimdi bu aşamada temizlemiyoruz. Üst kısma geçiyoruz. Üst kısmın böyle bir detayımız var. Ne dedik? Dar kısmı yukarı bakıyor. Bu çizgiden hafiften çıkarak kilitle başlıyoruz. Kilitle bitiriyoruz. Dikiş attıktan sonra nasıl temizliyoruz? Dikiş attığımız yerde biraz daha dikişe giriyoruz. Yaklaşık sıfır iki, iki buçuk pay bırakıyoruz. Bu kenarlardan, yan kısımlardan sıfır beş pay bırakıyoruz. Göz kararıyla zorlanıyorsak mutlaka cetveli kullanalım. Çünkü ona göre bütün hesaplar yapıldı. Alt kısmı ise çizdiğimiz çizgiden Kesiyoruz, temizliyoruz. Detayımızı açalım. Çevirelim. Ütüleyelim. Bir de üst kısmı için askılarımız var. Dantel şekilli kısım içine bakıyor. Yerleştiriyoruz. Askı detayları yüz yüze bakacak şeklinde yerleştiriyoruz. Denk getiriyoruz, iğneliyoruz ve bu kenardan sıfır beş pay bırakarak kilitle başlıyoruz. Kilitle bitiriyoruz. İki detayımızı da hazırlayalım. Dikişlerimizi attıktan sonra mutlaka açıp ütülüyoruz. Askılarımız iki detayda hazır. Şimdi bu detayda dikiş attığımız yer nerede? Burası. O zaman bu kısmı bu tarafa yerleştiriyoruz. Detayı yerleştirirken askı detayından tam başlangıç noktasından başlamıyoruz. Yaklaşık sıfır beş bırakalım. Kenardan sıfır beş pay bırakarak kilitle başlıyoruz. Kilitle bitiriyoruz. Dikişle sabitledikten sonra bu pay içine doğru bakacak şeklinde bu detayı açıyoruz. Askının devamında sıfır beş olarak katlamaya devam ediyoruz içine doğru. Ütüledik, bu çizgiyi sabitledik ve şimdi çeviriyoruz. Bizim askının ikinci detayımız vardı. Onu böyle açıyoruz. Bu şekilde duruyor. Bu aşamada da bir ütü atalım. Neden bu aşamalarda ütü atmak önemli? Çünkü kıvırdık mı bu pozisyonu sabitleyelim. Şimdi bir sonraki aşama olarak
Burada bizim hazır askımız oluştu.
Şimdi bu ikinci detayın ikinci tarafı askının bu genişliğe denk getirerek içine doğru kıvırıyoruz. İğneliyoruz. İğnelerken buradaki hizayı biz görüyoruz ama bu detayın arkasında buradaki attığımız dikişten bir tık, çok bir tık daha fazlasını bırakıyoruz ki dikiş attığımızda o içindeki dikiş görünmesin. Kıvırdık, iğneledik ve kenardan sıfır bir sıfır iki pay bırakarak dikişimizi atıyoruz. İkinci tarafı da aynı şekilde hazırlıyoruz. Bu detayda bu sonlandırma dikişi, son attığımız dikiş, attığımız taraf ön tarafımız oluyor. Şimdi bütün dikişlerimiz tamam. Bu alt kısmı bu detaya göre şu kısımları temizliyoruz. Bu taraf şimdilik ellemiyoruz. Temizledik ve orta çizgisini bulalım. Benim detayım şimdi iç dış aynı renkte olduğu için karıştırmamak için şöyle kendime bir işaret bırakıyorum. Bu ön kısmı ütüledikten sonra bu uçan kalem kaybolur. Şimdi alt kısmı ile toparlamaya geçeceğiz. Bu ikinci detayımızın alt kısmının içinde biz pile işaretleri bıraktık. Detay ortasını bulalım önce.
Ve burada bizim birinci pilimiz var. Bu işaretleri bu şekilde birbirine denk getirelim. Pili oluşturalım ve iğneleyelim. Yan tarafta ikinci küçük pilimiz var. Onu da oluşturuyoruz. Bu yarısının bir taraftaki, ikinci tarafta oluştururken neye dikkat ediyoruz? Buradaki boşluğu biz o tarafa verdik. Buradaki boşluğu ne tarafa veriyoruz? Tam tersine. O tarafa veriyoruz. Şimdi farkı bakalım. Bu oluşturduğumuz pillerin boşluğu biz yanlara verdik ve ön kısımdan bakarsak bu şekilde pile gözüküyor. Ama bu boşlukları, pilerin boşluğu iç kısmına bakarsak hazır üründe bu şekilde duracak pilimiz. Bir sonraki aşamada bu iğneler bizi rahatsız etmesin diye ve pilelerimiz bozulmasın diye şimdi biz burada kenardan ufak bir mesafe üç milim yeterli olur pay bırakarak sabitleyelim pilelerimizi. Pilleri tutturduktan sonra toplamaya geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Burada bizim belirttiğimiz orta çizgimiz var. Kontrol edelim. Doğru. Pilelerimizi doğru topladık. Orta çizgisi ters. Bu detayın iç kısmının eklentisi yüz. Orta ortaya denk getiriyoruz. Ve bu detayı da sıfır üç bırakarak tutturuyoruz. Bu detayımız, üst detayımız, yüzey kısmı bu taraf benim işaretim var. Ve bu iki detayı orta ortayla denk getirerek hizamızı tutturuyoruz. Ve ikinci kemer detayı da diğer tarafta orta ortayla denk getiriyoruz. İğneliyoruz. Bu kenardan sıfır beş pay bırakarak dikişle sabitliyoruz. Dikişi atarken sıfır beş pay bıraktık. Birazcık temizleyelim. Çünkü burada çok katmanlar üst üste geldi. Kemer kısmında çok kalınlık oluşturmasın. Şimdi bakıyorum. Benim yüzey tarafım bu taraf işaretim var. Çeviriyorum ve arka kısımdaki detayı açıyorum. Bu detayın ortası nerede bir daha bakayım. Ortası daha belirgin olsun diye şöyle yapıyorum. Detayımızı böyle açtık. Orta, ortayla denk getirdik. İğneledik. Her orta ortaya denk getiriyoruz dediğimde mutlaka ortasını doğru buluyoruz ve doğru denk getiriyoruz. Biraz hafiften kayarsak ürünümüz biraz yamuk çıkabilir. Şimdi burada iğnelerle tutturduk ve sıfır beş pay bırakarak dikişle sabitliyoruz. Ve burada da aynı şekilde kenar birazcık temizliyoruz. sıfır üç bırakıyoruz. Üst detayımızı bu şekilde çeviriyoruz.
Ve bizim kemerin ikinci detayımız vardı. Burada hafiften böyle açalım güzelce dikişleri. Bakın şimdi açtık ve içindeki dikişler bu şekilde duruyor. Eğer temizlemeseydik üst üste katman katman gelirdi ve burada çok büyük bir kalınlık olurdu. Hem kaba dururdu hem de bizi zorlardı. Güzel düzeltiyoruz. Bu detayı aşağı doğru açıyoruz. Güzelce ütüleyelim. Ve ütüledikten sonra bu kenarı içine doğru katlıyoruz. Nereye kadar? Buradaki dikiş geçtiği yere kadar. O dikiş de içinde kalacak şeklinde katlıyoruz. Yerleştiriyoruz. İğneliyoruz. Bu arada kemerin uçları biraz uzun. Lastikle birlikte bunları temizleyeceğiz. Dikişleri attıktan sonra şimdi bu kenardan bir milim bırakarak dikişle sabitliyoruz. Bu dikiş attıktan sonra detayımızı böyle bir çevirelim. Evet, bu iç kısmı biraz ortasını kasıyor ama biz yan dikişlerle şu anda çalışacağız. Bizi rahatsız etmez. Böyle düzeltelim. Eğer bütün payları, kıvrım payları dikkat ettiysek çevirdiğimizde bu iki detay denk geliyor boydan. Ama eğer ufak bir değişiklik, farklılık varsa yeter ki üst kısmı denk getirelim. Farklılık varsa onu aşağı verelim. Aşağıda düzelteceğiz. Kenardan yaklaşık sıfır yedi pay bırakarak güzelce burada sabitleyerek, sadece kilit değil, bu lastik olduğu yerde güzelce git gel yapalım. Dikişimizi atıyoruz, kilitle bitiriyoruz ve açık kenar siksakla kapatıyoruz. Tabii ki siksak atmadan önce bu uçları temizliyoruz. Dikişlerimizi attık, çeviriyoruz ve burada böyle bir ufak ayrıntımız var. Bu pay öne doğru çevirelim ve elle iç kısımdan tutturalım. Şimdi bizim bir de pile kısmımız var. Böyle uzun bir detayımız var. Modelimizi yerleştiriyoruz boydan. Dikişle sabitliyoruz. Siksakla kapatıyoruz. Detayımızı açıyoruz, ütüleyip buradan da dikişimizi atıyoruz. Dikiş attıktan sonra katlıyoruz. Uçları denk getiriyoruz. Bilerek temizlemedim şimdi. Düz dikiş atıyoruz. Bu kenarları temizliyoruz ve siksakla kapatıyoruz kenarı. Çeviriyoruz. Ve şimdi bu kenardan pile dikişi atıyoruz. Pile dikişi nasıl atıyoruz? Önce ufak bir kilit, ardından makinenin ayarları değiştiriyoruz. Adım genişliği en geniş seçiyoruz ve çevre boyu dikişi atıyoruz. İpin uçları uzun bırakalım. Tanesinden tutarak toplayacağız. Hangi ölçüye ulaşana kadar? Bu ölçü ulaşana kadar.
Pileleri eşit bir şekilde dağıtıyoruz ve bu detayın arka kısmında ortasını bulalım. Bu detayın dikişi attığımız yer orta olarak kabul edelim. Denk getirelim. Yüz yüze bakacak şeklinde. İğneledim, tutturdum. Çeviriyoruz. Çevre boyu denk getirerek iğneliyoruz. Ardından düz dikiş atıyoruz ve kenarı zikzakla kapatıyoruz. İç dikişleri tamamladıktan sonra detayı açıp bir de üst kısımdan da bir dikişle sabitledim. Bir de kaldı bizim çit çit uçlarımız. Dantelleri temizliyoruz. Kağıt üzerine yerleştiriyoruz. Sıkı zikzakla dantelle birlikte bu kenarı komple sabitliyoruz. Zikzak attıktan sonra kağıttan temizliyoruz. İkinci tarafı da zikzakla kapatıyoruz. Çit çitleri yerleştiriyoruz. Bu şekilde kapanacak.
Askılarımızı ayarladık, çit çitlerimizi diktik ve salopet elbisemiz hazır. Oyuncak için salopet elbise modeli dikmek fikri ortaya nasıl çıktı? Bizim tavşan serisi oyuncaklarımız var ve yeni gelen karakterin kanatları var. Kanatlardan dolayı her elbise uygun olmuyor. Aynı zamanda bizim bir de ördeğimiz var tavşan serisinden. Onun da kanat şeklinde kollarımız var. Aynı elbise istersek kollar girmiyor. Düşündüm ve ortaya böyle salopet elbise modelimiz çıktı. Böyle ekstra oyuncaklar için bu model çok iyi. Salopet elbise ve askıda tulum. Aynı zamanda eğer normal kol oyuncağımızı dikiyorsak veya prenses serisi oyuncağı dikiyorsak sade olarak da kullanabiliriz veya içine böyle bluz dikebiliriz. Bizim uzun kollu elbise modelimiz var ve sadece üst kısmı kalıbı kullanırsak böyle bluzu dikebiliriz. Bu şekilde diktiğimizde çok güzel takım oluyor. Salopet elbise bizim için de yazın vazgeçilmez bir elbise olabilir. Gördüğünüz gibi zor bir detay yok. Gereken ölçüleri kabaca ölçebilirsiniz, çizebilirsiniz ve bu videoyu kullanarak kendiniz için de aynı elbise dikebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.